Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden Five Nights at Freddy's Security Breach'e devam edeceğiz. O zaman play diyelim. Continue game. Evet. Bakalım. Ya, yükleniyor şu an. Bismillah. Bu arada Ramazanınız mübarek olsun diyeyim. Öyle. Evet, açılmasını bekliyoruz. Bakalım. Evet, açılmadı. Diyorum şu an ama dondu şu an herhalde, kasıyor. Heh, tamam, açıldı. En son burada kalmıştık. Tamam. Son burada kalmıştık. Buraya mı gideceğiz yoksa? Ha, buradan çıktık. Doğru doğru, buradan çıktık. Tamam. Öf, evet. La ilahe illallah diyorum. Ölmeden geçebilir miyiz sizce? Oh. Kaç. Kaçtım ki, kaçtım ki. Kaçtım cık çıktı. Daha da gelemez herhalde. Saat 12. Hayır. Hayır. Hayır, kapatmayın kapıları. Kapattılar. Evet.
Now what am I supposed to do?
<laughs> Mega Pizzaplex'te kaldık. Evet. Pes yeri var şurada. Gidelim bakalım. Ha, şuradan da oyunumuzu kaydetmeyi unutmayalım. Ben bu oyunu normalde daha önce oynamıştım. Diğer videoda söylemiş miydim hatırlamıyorum. İki tane sonunu yapmıştım. Bir tanesi Vanessa'yı öldürdüğümüz son, diğeri de işte şey sonu. Sadece bizim kaçtığımız son. Ama sonrasında bir şeyler oldu. Oyun kayıtları silindi. Sizinle birlikte oynama başlamama da bir şey oldum. Tetikçisi. Normalde şeye başlamayacaktım. Oyunu bir daha kaydedeyim çünkü her seferinde gidip kartı alacağım, sonra gideceğim, <laughs> kapıyı açacağım falan, uğraşmayalım. Hemen kaydı alalım tekrar. Evet. Evet, kaydet. Şimdi ne derim bakalım. Otomatik kayıt oyunda var ya, o çok güzel bir şey. Ve çık orada. Robot geçsin. Çantayı alalım. Ne çabuk, nereden gördün sen? Arkamda değil mi o Chica?
Ticket doesn't even work. It says, good for entrance to the lobby shops. Upgrade options available at customer service.
Görme. Görme. Bu arada oyunun sesini kısacağım biraz. Nasıl yapalım? Tamam. Kıs. Kapılay.
Also good for one.
Selam. Evet. Evet, öldük. Dur bakalım. Evet. Of. Haydi be oyun. Çok yavaş çalışıyor. Heh. Security Breach oynadıktan sonra bu arada Ruin oynayabilirim belki. Bu arada ben bir tane topluluktan şey atmıştım. Five Nights at Freddy's videosu FNAF gelmeyecek diye. Bu niye geldi diyecekseniz. Bunda şöyle, ben FNAF'dan kastettiğim Security Breach olmayan FNAF'lar. Örneğin ben mesela FNAF 8 eğer bir gün VR'ım olursa <laughs> yükleyeceğim oyunlardan biri. FNAF 8 ama olmaz. Olmayacağını da düşünmüyorum yani, VR'ım pardon. FNAF 8 olabilir ama FNAF 8'imin olacağını düşünmüyorum. Sonra FNAF 8'den sonra FNAF 9 var zaten. FNAF 8 ve sonrası benim için FNAF oluyor. Yani FNAF dışı oluyor. Çünkü diğerlerinde kayıt başlattığımda çok donuyor. Yeme. Tamam. Diğerlerinde kayıt başlattığımda çok garip oluyor. Bayağı şey oluyor. Gelme. Gelecek, gelecek, gelecek. O beni zor bırakır. Aç, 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 açsana. Nerede? Geliyor mu? Gelmiyor galiba. Tamam, gelmiyor, gelmiyor. Gelmiyor, tamam. <clears throat> Okey. Of, donmaya başladı. Evet. Şu an çıkanın. Wow. Bir arkasını dönüp bana bakacak. Evet. İşte bundan bahsediyordum. Kaç. Kaç, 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 kaç. Şuradan, şuradan dönebilir miyim? Hadi. Hadi oğlum. Koştur, koştur, koştur. Geliyor mudur? Bence gelmiyor. Hayır. Magnet alacaktın değil mi? Magneti unuttum. Nereden alıyorduk magnet? Yukarıdan değil mi?
Şeyden diğer taraftan alacağız. Dükkan, diğer dükkandan. Koştur koştur koştur. Desen ya oldu. Gelmiyor. Tamam. Burada olduğumdan haberi yok ama koştura koştura gideceğim. Şöyle saklansam. Beni görecek mi? Tamam. Burada değil. Koştur. Tamam. Görme görme. Böyle aralardan, derelerden. Neredeydi o magnet aldığımız yer? Ne? Ne? O nasıl buraya geldi? O nasıl buraya geldi? Evet. Şimdi magnet almamız lazım o dükkandan bir tane. Aldıktan sonra o yere tekrar gidip o makineden çekmemiz lazım ama Chica'nın gelmemesi lazım. Çünkü biraz uzun sürüyor orada işimiz. Chica'nın gelmemesi gerekecek. Tamam. Buradan yardıralım. Buradan hop bir dik yapamıyoruz. Evet, Chica orada. Ondan önce gitmeye çalışmayalım. Bence Chica'nın arkasından gidelim. Selam robotik mobotik bir şeyler. Temizlikçi robot. Chica orada. Aslında güzel yerde durdu. Biz arkaya doğru birden koştursak. Görür mü? Duyar mı? Söyle söyle. De. Tamam, gidiyor yavaş yavaş. Arkadan dolansak. Oradan o aşağı inse oradan yardırırız gibime geliyor.
This ticket doesn't even work. It says, good for entrance to the lobby shops. Upgrade options available at customer service.
Chica döneceğim mi geriye?
Also good for one free prize from Glamrock Gifts while supplies last.
Görmedin, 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 görmedin. Beni görmedin. Görmedin beni ve gittin, öyle mi? Ben görünmeyen adam mıyım? Chica ayıp etti bana. Ben görünür. Chica nerede? Orada. Okay.
Şuradan mı gidiyorduk? Unutmuşum oyunu. Galiba buradan gitmemiz lazım. Evet. Şuradan alacağız. Chica Bey görmezse Chica Hanım. Bunu alıp oyunu kaydetmeye gidelim bence. Ne diyorsunuz? Bence oyunu kaydetmeye gitsek iyi olur.
Found the free gift. It's a crappy Mr.
Çünkü
Hippo fridge magnet? Lame.
oyunu kaydetmezsek tekrar buraya gelip tekrar o kartımızı falan almamız gerekiyor. Evet. Kaydediyor ve kaydetti. Kaydettiğine göre diğer tarafa doğru yardıracağız şimdi. Şöyle biraz dinlensin bizimki. Nerede Çık Çık? Çık Çık yukarı mı çıktı? Gelmem. Okey. Sakin sakin yürüye yürüye. Geze geze AVM'de sanki. Geçsek. Chica bizi yer. Evet, çok güzel taktik. Chica, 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 Chica. Oo, burada. Sen in aşağı. Aferin. Aferin benim Chica'ma. Koştur koştur koştur. Yardır. Orada Chica. Yardır. Burası bir tık sıkıntı. Robot geliyor. Buradan böyle geliyor değil mi o? Chica geliyor. Saklan. Saklandım. Gelme. Gelme. Gelecek misin illa? Bir dakika, kamera sistemi yoktu. Ha, varmış, tamam. Doğru doğru, kamera sistemi var. Bize en yakın kamera bu. Evet, Chica çıkıyor. Güzel. Güzel. Madem Chica çıkıyor, şöyle biz de çıkabiliriz. Bu kutuda. Şöyle. Yardır yardır yardır. Bekleme yapma. Şuradan sakin sakin gelelim. Al.
It ate my pass!
Evet. Bunlar konuşuyor buralarda. Heh, taktık magneti. Hı.
The magnet scrambled the machine! Oh man, now it's some kind of daycare pass?
Vereceğim mi? Hı. Daycare pass. Şimdi daycare'ın olduğu yere gitmemiz lazım. Daycare. Yanlış söyledim. Heh, ama oyunu kaydetmemiz gerekecek. Yoksa Chica içimizden geçecek. Mesela şu an. Koş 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 koş. Koş. Chica içimden geçecek. Chica içimden geçecek bro. Bro, Chica içimden geçecek. Ay gelsene. Kaydetme yerim. Hadi. Dur tamam. Kaydet. Koştur. Tamam. Tamam, koş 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 koş.
Gelme. Gel. Ah be, gel. Bu arada jumpscare sesleri duyulmuyor, farkındayım ya. Jumpscare sesini açayım. Jumpscare seslerini ben hiç duymuyorum. Ay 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 ay. Hah, okey. Şurada jumpscare seslerini hemen açalım. <laughs> Jumpscare volume. Jumpscare yüksek olsun. Apply. Evet. Heh. Tamam bura. Şimdi test etmeye gerek yok jumpscare sesini. <laughs> Öyle bir tehlikeye gerek yok. Chica nerede? Şuradan bakamıyoruz. Dur şuraya gireyim, kameralardan bakalım. Şuradan bakalım. Ha, ben niye uğraşıyorum ki? Şuradan gideyim. Gidemez mi? Yukarı çıkarım. Buraya şeye geleceğim. Ha, buraya geleceğim işte. Şimdi buradan da şeye, karşı tarafa gitmemiz lazım. Yolum kısaldı mı? Bir tık kısaldı gibi. Evet. Peki Chica nerede? Hiçbir fikrimiz yok. Mükemmel. Şurada duralım. Tap kameralardan bakalım. Chica neredesin? Aha da burada. Chica şeyde. Tam da bizim olduğumuz yerde şu an. Ha gerçi biz buraya gitmeyeceğiz ki. Niye buraya gidelim? Direkt daycare'e gideceğiz. Buradan çıkarız. Direkt yardırırız şuraya. Doğru. Doğru. Ama önce Chica'nın aşağı inmesini beklememiz lazım. Chica nasıl aşağı indiririz ki? Hayır. Niye böyle bir şey yaptım ki? Niye acele ettim ki? Daha bekleyip de ardına kameralara bakıp da gidip gitmediğini tam olarak test edebilirim ama şu an koşturup gidebilirim herhalde şeye, daycare'a. Evet. Gelme. Oradan beni görme. Tamam. Tamam. Şimdi geldik. Şimdi buradan sonra ilerleyince oyun benim çöküyor. Bu yüzden şurada videoyu kapatıp küçük bir ayar yapmam lazım. O sırada bay. Evet. <laughs> Grafikleri düşürdüm. Nasıl? Biraz düşmüş değil mi? Biraz. Çok az. Az önce şurası kapkaranlıktı. Şu an <laughs> parlıyor. Evet, bunu yapmazsam buradan sonra oyun çöküyor. Bu benim grafik kartımla mı alakalı?
Yoksa oyunun dosyalarında bir hata mı var bilmiyorum. Ama şurası normalde karanlık oluyor ya. Apaydınlık olacak. Evet. Apaydınlık. Şimdi ben buraya gidip burada oyunu kaydediyorum ya. Heh. Burada bırakacağım mı? Elbette hayır. Bir içeri girelim. Bakalım. Evet, geldik şu an. Buradan geçemiyoruz. Aşağı mı kayacağız? Kaymasak... Aa, bak aşağısı yüklenmemiş. Hadi kayalım. Bismillah. Ya bir şeyler olacak ama. Evet, selamünaleyküm. Hayda, geldi bizim deli. En sevmediğim belki de FNAF'ın karakteri olabilir. Ya, tabii mekanik zorluk olarak güzel karakter. Tipi mipi, mekanikleri iyi de çok sinir bozuyor, çok zor. Zor yani. Zor olmaması dışında çok iyi bir karakter. Şurada hemen oyunu kaydedip bugünlük burada bırakalım. Evet, oyunu kaydedelim. Evet. Ve evet arkadaşlar. Şöyle oyunu bırakıyorum bugün. Bu kadarlık olsun. O zaman bay bay. Görüşmek üzere.